Öğrencilerimiz merhaba. Bugün de sizinle ettirgen çatı hakkında konuşmak istiyoruz. Ettirgen fiillerde özne işi birine ya da bir şeye yaptırıyor ya da yaptırmasına neden oluyor. Mesela Tuna kitap okuyor. Tuna kitap okuyor. Yani Tuna kendi kitap okuyor. Herhangi bir baskı ya da zorlama yok arada. Ama ikinci cümleye dikkat ederseniz, babası Tuna'ya kitap okutuyor. Babası Tuna'ya kitap okutuyor dersek, burada kitabı Tuna okuyor ama babası sayesinde kitabı okuyor. Yani babası yardımcı oluyor. Babası emiriyle ve babası zorluğuyla kitabı okuyor. Evet, kurallarımıza geliyoruz. 1. Sesli harfla biten köklerin sonuna T eki getiriyoruz. Sesli harfla biten köklerin sonuna T eki getiriyoruz. Mesela getir, getirt oluyor. Burada istisna da var. İstisnalarımız mesela yemek, demek. Yalnız bunlara dır getiriyoruz. Mesela ye, yedir. Bohor, bohorun. De, dedir. Begu, mecburش کن که بگه. Evet, ikinci kuralımız son harf R olursa o zaman T ekleyeceğiz. Mesela getir, getir, getirt oluyor. Ayrıca çok hecalı olan harfların sonuna aynen T getiriyoruz. Çok hecalı mesela götür, götürt oluyor. Üçüncü kuralımız tek hecalıların sonuna ır, ir, ur ve ür ekini getireceğiz. Mesela içmek, içirmek, içmek, içirmek. Evet, sert harfli olan köklerin, yani kökün sonu sert harf olursa ona da aynen ır, ir, ur ve ür getireceğiz. Evet. İstisnalar da var arkadaşlar. İstisnalar kopmak ve çıkmak. Bu iki tane fiillerin sonuna ar getireceğiz. Kopmak, koparmak, çıkmak, çıkarmak. Size başarılar dilerim.